Erkek olmak demek yan gelip yatmak demek değildir Haluk. Toplumun sana biçtiği rolü oynamak zorundasın.
O zaman sen de sana biçilen rolü oyna.
O rol değişti artık. Kadınlar değiştirdi ama sizin rolünüz aynı.
Vallahi hiç kusura bakma, ben rol mol yapamam. İçimden gelmesi lazım.
Ama senin içinden bir tek şey geliyor. O da hiç bitmek tükenmek bilmiyor.
Öyle. Ama merak etme. İleride o da gelmeyecek. Çünkü yaşlanacağız. Hazır elimiz ayağımız tutuyorken bu günleri boşa geçirmeyelim diyorum. Gel geçelim yatak odasına, yapalım şu üçüncü çocuğu. Bak yazın düğün var. Ablasının düğününe yetişsin. İleride istesek de yapamayacağız. Gel değerlendirelim bu günleri.
Haluk, bu gece bu salonda televizyonun karşısında oturup konuşarak ne kadar çok şey yapmadığımızın farkında mısın? Çiçek göndermedik, küçük sürprizler yapmadık, birbirimizi şaşırtmadık, heyecanlandırmadık, eğlenmeye gitmedik. Mükemmel bir çift olarak ne kadar çok şey yapmadık değil mi?
Gel yatak odasına gidelim. Ben sana her şeyi telafi edeceğim, söz.
Ben çıkıyorum.
Nereye?
Boğaza karşı kot pantolon satan mağaza müziği dinlemeye.
Saçmalama, bu saatte çıkılır mı?
Merak etme hayatım. Oradaki gürültüden nasılsa kimseyi duyamam. Ama ondan sonra işkembeciye gittiğimde ne olur onu da bilemem. Bye.
Hop hop hop. Tamam hadi ben de geleyim. Seni yalnız bırakmamak için hani. Alo, ben de geliyorum. Aldın mı boğaz havası? Deşarj oldun mu? Rahatladın mı?
Gece kulübüne eğlenmeye diye çıkıp arabada boğaza karşı çay içip geri dönen tek çift biziz herhalde.
Yuh be! Boğazın en güzel yerine götürdüm seni.
Teşekkür ederim hayatım. Seninle müthiş bir gece hayatı yaşadık.
Ama ne güzel çaydı. Süperdi. Çay dediğin öyle olur. O turistleri getir, o çaydan bir içsinler, bir daha o kulüplere gidecekler mi bakalım.
Allah'tan sen turizmle ilgilenmiyorsun.
Turizmle ben ilgilensem o çaycıların hepsine 5 yıldız verirdim. Turistik tesis yapardım onlara. Tabii. Öyle çay var mı be? Onlar içmiş midir acaba öyle çay?